1.7.1976 tarihli ve 2022 sayılı 65 yaşını doldurmuş, muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun ve 24.05.1983 tarihli ve 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu ile düzenlenen engelli maaşı ve evde bakım aylığı ödenekleriyle ilgili nafaka kriterleri ve ailenin mal varlığını esas alan ağırlaştırılmış şartların kaldırılması, engellilerin aile içerisinde güçlendirilmesi, sorumlulukta, cezada ve seçimde olduğu gibi sosyal haklar bağlamında da yasalar nezdinde bir birey, bir yurttaş olarak görülmesi amacıyla hazırlanan ve engellilerle ilgili faaliyet yürüten 164 kuruluş tarafından imzalanan yasa değişiklik teklifi oluşturulan temsili bir heyet tarafından 03.02.2015 tarihi itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşındı. Başta mecliste grubu bulunan partilerin temsilcileriyle önceden alınmış randevulara uygun olarak gerçekleştirilen görüşmelerde olmak üzere koridorda, asansörde, bahçede karşılaşılan milletvekilleriyle ayaküstü ve odalarında çat kapı ziyaret yoluyla talepler neden sonuç ilişkisi içinde tüm gerekçe ve ayrıntılarıyla gün boyu sürdürülen yoğun bir kulis atmosferinde milletvekillerine anlatıldı. İlk görüşme İktidar Partisi Grup Başkan Vekili Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın'la gerçekleşti. Ahmet Aydın konunun öncelikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından değerlendirilmesi gerektiğini söyleyerek temsil heyetine bakan yardımcısı ile görüşmek üzere 04.02.2015'te bir randevu ayarladı. Söz konusu randevu uyarınca gerçekleşen görüşmede Aile ve Sosyal Politikalar Bakan Yardımcısı Çiğdem Erdoğan Atabek ve Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü İshak Çiftçi ile yapılan müzakerelerde yasa teklifi olumlu karşılandı. Teklifin yasalaşması için Maliye Bakanlığı ile konunun değerlendirileceği vurgulandı. Temsil heyetinin ikinci durağı CHP Grup Başkan Vekili Sinop Milletvekili Engin Altay idi. Engin Altay, grup olarak teklifin meclis gündemine getirilmesi ve olumlu bir biçimde sonuçlandırılması için üzerlerine ne düşüyorsa yapacaklarını söyledi. Konuyla ilgili diğer parti temsilcileri ile informal görüşmeler de yapacağını belirten Altay, sağlanacak uzlaşmayla sorunun çözüleceğini dile getirdi. Temsil heyetinin üçüncü ana durağı MHP grubuydu. Muhatabı ise Grup Başkan Vekili, Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu idi. Halaçoğlu, Osmanlı tarihinden örneklerle sosyal devletin önemini anlatarak sorunun pratik ve hızlı çözümü için hazırlanan teklifin sağlanacak uzlaşı ile torba yasası içinde yasalaşmasının daha da mümkün olduğunu, bunun için gayret göstereceğini belirtti. Temsil heyetinin gruplar anlamında son ana durağı HDP grubu ve muhatabı ise eş genel başkan yardımcısı Nazmi Gür oldu.
Nazmi Gür, konuyu, konuyla ilgili komisyonda bulunan milletvekili arkadaşlarına ileteceğini ve grup olarak teklif vereceklerini bildirdi. Temsil heyeti ayaküstü görüşmelerin yanı sıra çat kapı çalışma odaları ziyareti de yaparak AKP Mardin Milletvekili Abdurrahim Akdağ, AKP İstanbul Milletvekili Gürsoy Erol, CHP Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Sena Kaleli, MHP Eskişehir Milletvekili ve Parti Genel Başkan Yardımcısı Ruhsar Demirel'e yasa teklifi talebini iletti ve destek sözü aldı.